Herkese merhabalar. Ben Doktor Tuğba Akgün. TOBB Tıp Fakültesi iki bin yirmi bir mezunuyum. iki bin yirmi bir Eylül TUS'unda temelde yetmiş üç nokta bir puanla yüz seksen birinci, klinikte yetmiş iki nokta doksan dokuz puanla yüz altmışıncı oldum. Süreçte nasıl hazırlandığımdan bahsedecek olursam, beşinci sınıfta, e, dershanenin hafta sonu derslerine eksiksiz olarak katıldım. Ardından bu dersleri hafta içi tekrar etmeye özen gösterdim. beşinci sınıfın son yarısına geldiğimizde pandemi nedeniyle yüz yüze eğitim yapılamadı. Ama Tustime bu noktada hiç vakit kaybetmedi. Halihazırda elinde bulunan online eğitimi bütün öğrencilerine taşıdı ve bizler aynı şekilde kaldığımız yerden derslerimize devam ettik. Hatta evde olduğumuzu fırsat bilerek tempoyu daha da artırdı diyebilirim. Ardından ikinci tekrarımla birlikte tüm TUS sorularını çözdüm. Yine internlükle birlikte temel ağırlıklı olarak tekrarlarıma devam ettim ve bu tekrarlarımı da soru bankalarıyla destekledim. Son çeyreğe geldiğimizde ise, e, diğer kurumların denemelerini ve kendi kurumumuzun denemelerini çözdüm. Sınava girdiğimde kurumumuzun denemelerinin ne kadar çok soru yakaladığını fark ettim. Hatta temel bilimleri çözerken, e, kendi denememizi çözüyormuş gibi hissettiğim zamanlar oldu. Son düzlüğe geldiğimizde ise vaka kampına ve TUS kampına katıldım. Özellikle TUS kampında yapılan vurguların sınav formatına ne kadar yakın olduğunu fark ettim. Süreç içerisinde ise, e, dershanemizin soru çözüm derslerinin ve Info TUS serisinin kolay tekrar edilebilir olması, e, benim ivmemi çok yükseltti. Tabii ki de iki yıllık süreçte ivmenin, e, düştüğü, kopmaların yaşandığı zamanların olması çok normal. Önemli olan bu kopmaların uzamasına fırsat vermeden yeniden tempoyu yakalayabilmek. Yani bu sınava hazırlanırken bence en önemli olan şey istikrarı koruyabilmek. Bu noktada da TUStime'ın desteğini gördüm. Gerek zaman zaman gönderdiği motivasyon mektupları, gerekse hocalarımızın danışmanlıklarıyla süreçten kopmamıza, yarıştan kopmamıza hiçbir zaman izin vermediler. Ee, bu yüzden Tustime ailesine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca her zaman desteğini üzerimde hissettiğim aileme, arkadaşlarıma ve fakülte hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Ve gereken emeği gösteren herkesin gönlündeki bölümlere yerleşmesini diliyorum.